Merhaba, ben terapist Meral Uçarı. Bugün ilişkilerde en çok kanayan yaralardan birini konuşacağız. Kıyaslama. Birçok çiftin farkında olmadan yaptığı bu davranış, ilişkide sevgi ve bağlılığı yavaş yavaş aşındırıyor. Hadi gelin kıyaslamanın kökenine, sonuçlarına ve çözüm yollarına birlikte bakalım. Kıyaslamanın kökeni ne zaman başlıyor? Aslında kıyas çocuklukta başlıyor. Birçoğumuz şunu duyarak büyüdük. Bak, ablan senden daha uslu, komşunun çocuğu senden daha başarılı, kardeşin senden daha çalışkan. Bu cümleler bilinçaltımıza maalesef ki yerleşiyor ve farkında olmadan yetişkinlikte ilişkilerimize taşıyoruz bunları. Eşimize ya da partnerimize bak onun eşi şöyle yapıyor, sen neden yapmıyorsun dediğimizde aslında şunu söylemiş oluyoruz. Sen olduğun gibi yeterli değilsin. İşte bu mesaj ilişkinin en derin yaralarından birini açıyor. Kıyaslamanın ilişkiye etkisi nelerdir? Kıyaslanan kişi önce şaşırır, sonra öfkelenir, en sonunda da içine kapanır. Çünkü kıyas kişinin öz değerine saldırı gibidir. Zamanla şu inanç gelişir kişide: Ben kim olursam olayım bu ilişkiye yetmiyorum. Bir danışanım şöyle demişti: Eşim beni sürekli başkalarıyla kıyasladı. Önce öfkeleniyordum, sonra sessizleştim. Bir noktadan sonra artık çaba bile göstermedim. Çünkü hiçbir şeyim yeterli değildi. Gördüğünüz gibi kıyas ilişkiyi büyütmez. Tam tersine duygusal yaklaş, uzaklaşmaya neden olur. Bilimsel araştırmalar bu konuda ne diyor? Biraz da bunu ele alalım dilerseniz. Psikoloji literatüründe sosyal kıyaslama bireyin öz saygısını en çok zedeleyen faktörlerden biri olarak gösteriliyor. Araştırmalar sürekli kıyaslanan kişilerin de depresyona, kaygıya ve özgüven problemlerine daha yatkın olduğunu söylüyor. Çiftlerde de benzer şekilde kıyas ilişkide güveni maalesef zayıflatıyor ve uzun vadede kopuşlara yol açıyor.
Peki çözüm yolları nelerdir? Kıyas yerine ne yapabiliriz? Birincisi farkındalık. Kıyas cümlesi ağzımızdan çıkmadan önce durun ve kendinize sorun. Ben aslında neye ihtiyacım var? Eğer çiçek istiyorsanız bunu açıkça söyleyin. Başkasına örnek vermeden. Kendi duygunuzu dile getirin. Ben senden zaman zaman çiçek almak isterim gibi. İkincisi takdir. Partnerinizin yaptığı küçük şeyleri fark edin. Bazen bir teşekkür, bir tebessüm, bir güzel söz ilişkiyi onarmaya yeter. Kıyaslamak yerine takdir etmek sevgiyi büyütür. Üçüncüsü ise kıyas yerine işbirliği. Onlar öyle yapıyor, biz ne yapabiliriz diye sormak kıyası değil, ortak çözümü öne çıkarır. Son sözümüz ne olurdu? Unutmayın, her ilişkinin kendine ait bir hikayesi vardır. Başkasının ilişkisi sizin ilişkinize ölçü olamaz. Çünkü sizin sevginiz, sizin emeğiniz ve sizin yolculuğunuz bambaşkadır. Kıyas bittiğinde sevgi kendine alan bulur. Gerçek bağ işte o zaman güçlenir ve açığa çıkar. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.